Merhaba arkadaşlar, bu videoda birazcık Amazon'u tanıyalım istedim. Amazon'un arayüzünü, yani Amazon'a giren müşterilerin ürün almak için girdiği arayüzü tanıyalım istedim. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi Amazon dünya üzerinde en büyük ve en geniş hacimli müşteri kitlesine sahip olan e-ticaret sitesi. Kendine ait bir trafiği var, kendine ait bir sitesi var. Hem satıcılar olarak hem de müşteriler olarak Amazon'u dünyanın farklı ülkelerinde kullanabiliyoruz. Şimdi buradan panele baktığımız zaman hemen hangi ülkelerde satış yapmayı görmek istersek hemen burada sağ tarafa bastığımız zaman bakın burada Change Country and Region bölgesi var. Buradan buraya bastığımız zaman arkadaşlar gelen sayfada zaten şuraya gelerek görmüş olduğunuz gibi Amazon'un açık olan web sayfalarını görebiliyorsunuz. Buradan mesela en basiti hemen Türkiye'ye bastığınız zaman arkadaşlar buradan Go to Website dediğinizde Amazon Türkiye'nin sayfasını açmış olduk. Zaten görüyorsunuz Ankara, Burak. Arka. Amazon'da dünyanın herhangi bir yerinden satıcılar olarak satış yapabiliyoruz. Satış yapmak istediğimiz ülkeyi satıcı panelinden de aktif edebiliyoruz. Bu konuya ileride daha sonra değineceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrar hemen Amazon Amerika sitesine gelirsek, burada panelde ilk baktığımızda arkadaşlar bilmeniz gereken önemli noktalar var. Mesela ilk kısmı ürün, Amazon'da ürünler belli kategorilerde gösteriyor. Mesela siz mutfak eşyası almak istediğinizde Home and Kitchen olarak adlandırılıyor. Ya da bir oyuncak almak istediğinizde Toys and Games kategorisinde adlandırılıyor. Bu kategoride biz satıcılar olarak girip daha detaylı inceleyebiliyoruz. Zaten ürün araştırmanın temellerine de bu konulara daha detaylı değineceğiz. Fakat nereden ulaşılacağını şimdiden bilmeniz faydalı olacaktır. Hemen sol tarafta Amazon ambleminin altında, All yazısının altında bastığınız zaman arkadaşlar bakın burada Shop by Department diyor. Yani bölümlere göre alışveriş diyor. Biz buradan See All'a bastığımızda bakın arkadaşlar burada tüm kısımları görebiliyoruz. Örneğin Toys and Kids Baby'ye giriyorum arkadaşlar. Bakın buradan Toys and Games kategorisine giriş yapabiliyorsunuz. Bakın burada Toys and Games kategoriye girdiğinizde hemen karşımıza bir sayfa çıkıyor. Burada açılan sayfada genelde aşağı inerek de kategorileri karşılaşabiliyorsunuz. Bu kategoriden kategoriye farklı görsellerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama daha detaylı şekilde kategorileri görmek istiyorsanız hemen sol tarafta arkadaşlar. Yani ilk buradan Shop by Departments'tan seçtikten sonra açılan sayfada asıl sol tarafta burada kategorinin alt kategorilerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kategorilerin alt kategori mantığının sizde oturması önemli. Çünkü yarın ürün araştırması kısmına geçtiğimizde bu oldukça önem arz ediyor. Kısaca değinmem gerekirse bir kategori ne kadar yukarıdaysanız o kadar rekabet fazla oluyor. Yorum sayısı fazla oluyor. O kategoriye girmek büyük bütçeli oluyor. Aşağı indikçe o kategorilerde satan ürünler de azaldığından dolayı rekabet de azalıyor ve pazara yeni girmek isteyen biz gibi satıcılar için daha büyük fırsatlar oluyor.
Daha net açıklamam gerekirse mesela Home and Kitchen kategorisinde satan, atıyorum rakamları sallıyorum şu an, 5 milyon ürün varken Home and Kitchen'ın alt kategorisi olan Kitchen kategorisinde satan 3 milyon ürün oluyor. Sonra Kitchen kategorisinde beyaz, yani mutfak eşyaları kategorisinden beyaz mutfak eşyaları kategorisinde satan belki 1 milyon ürün oluyor. Sonra beyaz mutfak eşyalarından küçük beyaz mutfak eşyaları kategorisinde satan 500 bin ürün oluyor arkadaşlar. Hemen buradan mesela Toys and Games'ten bir alt kategoriye girdiğimiz arkadaşlar mesela neye girelim buradan? Building Toys'a girelim. Bakın Building Toys kategorisindeki ürünleri gösteriyor arkadaşlar. Buradan daha da aşağı inersek bakın bu kategoride arkadaşlar 400'e kadar buradan sayfa var. Yani ürün araştırma metotlarında bu konuya tekrar değineceğiz. Buradan ürün araştırabiliyorsunuz. Şimdi alt kategoriye indikçe mesela karşılaşacaksınız ki artık burada 400 değil 300 oluyor. Sonra giderek azalıyor siz aşağı indikçe. Ürün sayısı da azalmış oluyor. Sonra 200'e iniyor. Mesela biraz daha aşağı inelim isterseniz. Buradan hemen Magnetic Building Sets'e giriyorum. Bir alt kategori olan. Bakın zaten Any Departments'a girdik. Toys and Games'e girdik. Alt kategorisi Building Toys'a girdik. Onun alt kategorisi neye girelim? Toys Magnetic Building Sets'e girelim. Bakın yine bu kategorideki ürünleri görüyoruz arkadaşlar. Hemen aşağı indiğimiz zaman bakın bu sefer daha alt bir kategoriye girdiğimiz için bu kategoride tabii ki daha spesifik bir tanıma ait kategori olduğundan daha az sayfa var. 18 sayfa ürün var hepi topu. Bizim bu kategorinin mantığını başta anlamamız iyi oluyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar yukarı çıktığımızda burada sol tarafta bakın kategorileri department kısmına gösteriyor. Aynı zamanda biz bu kategoride satış yapan markaları da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Bakın burada önemli markalar var. Buradan markaları incelemek istediğimde herhangi birisi işaretleyerek bu markanın ürünlerini daha detaylı görebiliyoruz. Yine buradan merak ettiğimiz şekilde filtrelemeler yaparak o kategoride daha detaylı analizler yapabiliyoruz arkadaşlar. Amazon kategorileri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bilmeniz gereken bazı önemli detaylar daha var. Mesela nedir arkadaşlar? Amazon Choice kelimesi arkadaşlar. Amazon Choice aratma kelimesini bir kelimeyle ürün arattığımızda sayfada zaten görürsünüz o kelimede. Amazon Choice yazan ürün Amazon'un müşterilere o sayfada almasını tercih ettiği üründür. Genellikle o sayfada müşteriler tarafından en çok satın alan ürünü gösterir ve o sayfaya giren müşterilere de o ürünü almalarını tavsiye eder. Yani bunu bildirir. Bu sayfa, bu kelimede ürünü aratan kişiler en çok bu ürünü aratıyor. Örneğin şuraya Magnetic Toys yazalım. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi Magnetic Toys diye arattığımda arkadaşlar burada iki tane enteresan terim var. Bunlardan birincisi Amazon Choice. Bu sayfayı giren, aratan müşterilerin en çok aldığı ürün bu ürünmüş arkadaşlar. Amazon Choice. Bir de Bestseller var. Bu bestseller arkadaşlar kategorisinde en çok satan ürün oluyor. Şimdi kategorilerden bahsetmiştik ya mesela Toys and Games'e girdik. Bir alt kısmı Magnetic Toys'a girdik. Bu Magnetic Toys'ta aşağı yukarı 18 sayfa ürün vardı. İşte bu 18 sayfa ürün içerisinde en çok satan ürün Amazon Bestseller amblemi veriyor. Bakın burada gördüğünüz gibi.
Bu bestseller amblemi ile Amazon Choice amblemi arasındaki fark anlamak önemli. Şimdi biz Amazon'a satış yaparken genellikle bestseller olan ürünlerle rekabet etmek çok işimize gelen bir durum değil. Fakat bestseller olanları biz şöyle faydamıza kullanıyoruz. Amazon'da bestseller olan demek en çok satış yapan demek. Hali hazırda Amazon'daki aratma terimlerinde de en çok ranklanan, yani müşterilere en çok görünen ürün demektir. Bu biz bestseller'ın satış yaptığı kelimeleri analiz ettiğimizde kendi ürünümüzle ilgili satış yapabileceğimiz kelimelerle ilgili fikir sahibi olma amacıyla kullanabiliyoruz. Diğer bir noktada arkadaşlar Lightning Deal. Bakın burada hemen bunu gelmişken bunlara da değineyim. Limited Time Deal, bu satıcı sınırlı süre indirimden bahsetmiş. Lightning Deals olabilir veya 7 günlük indirim olabilir. Bunlara yine ileride tekrar değineceğiz. Yine bakın burada da yeşil olan gösteriyor, kupon oluşturmuş arkadaşlar. Bu kupon oluşturma tabii özellikle ürünümüzü yeni piyasaya sürdüğümüzde müşterinin dikkati çekmesi açısından güzel bir taktik. Bunları ileride yeri geldiğinde tekrar değineceğiz zaten. Şimdi Amazon Choice ve Bestseller kavramlarını gördükten sonra bu ürünlerin satmış olduğu kategoriyi de görebiliyoruz. Bunu nereden yapıyoruz arkadaşlar? Hemen mesela bir tane ürün üzerine tıklayayım arkadaşlar. Bakın bir ürün üzerine tıkladığımızda bu ürünü aşağı indirdiğimizde ASIN kodunun olduğu bir bölge vardır. Bakın zaten bu ASIN kodu ürünün bakın burada gösteriyor. ASIN kodu. Biraz daha aşağı inince Bestseller Rank yazan kısımda oyuncağın bakın tüm oyuncaklarda 131. sıradaymış. Kendi kategorisinde 1. sıradaymış. İşte zaten bu ürün yukarı çıkarsak bakın bestseller ürün almıştı ya bu. 29.331 yorum var ya, bu ürün bestseller'dı ya. Bakın zaten aşağı indiğimizde de bunu tekrar görebiliyoruz. Bakın 1 numara diyor. 1 numara demek bu kategoride bestseller demektir. Hatta kategorinin biraz daha kategorisel görünümüne bakalım arkadaşlar. Bakın kategorideki oyuncakları buradan görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bu kategoride bulunan ürünler bunlar arkadaşlar. Kategorileri bu şekilde görebiliyoruz. Bu kategorilere detaylı analizini nasıl yapacağını zaten ileride değineceğiz. Yine arkadaşlar bu konuya değindikten sonra Amazon'daki bilmeniz gereken en önemli konulardan birisi de BSR terimidir arkadaşlar. BSR terimi ürünün satış sıralaması olarak adlandırılır. Bu BSR konusu oldukça önemli bir konu. Bakın az önceki sayfaya geri geldim. Hani aşağı ASIN yazan yere gelmiştik ya. Örneğin bakın bu ürünün BSR'si 131. Sales rankı. Yani BSR ne kadar azaldıkça bu ürün o kadar satıyor demektir. Yani biz ürünleri analiz ederken, satış geçmişini incelerken BSR'lerine göre analizlerde bulunuyoruz. Yani satış sıralamasına göre analizlerde bulunuyoruz. Satış sıralaması geriye düştükçe ürün o aylarda az satıyor demektir. Bu niye önemli? Mesela o aylarda ürünün trendi azalıyor olabilir ya da müşteriler o aylarda mesela tatile çıkmıştır, bu ürünü daha azalıyordur. Bu BSR tanımının anlayıp analizlerde kullanmamız önemli. Hemen mesela bu ürünün BSR geçmişine bakarsak hemen buradan Helium programını aktif ediyorum. Hemen buradan bu ürünün BSR geçmişini incelersek arkadaşlar bakalım nasıl bir geçmişi var. Buradan hemen Helium grafiğini açıyorum.
Bakın ürünün Sales Rank grafiği. Buradan All Time'a basıyorum arkadaşlar. Buradan son bir yıla basıyorum arkadaşlar. Bakın bu ürün arkadaşlar aşağı yukarı hep iyi satmış. Bakın Sales Rank hep zirve oynamış bu ürün. Şu bölgede bazı sorunlar yaşamış arkadaşlar ürün. Ondan sonra yine dengeye gelmiş ve genelde hep zirveye oynayan bir ürün. Bakın arkadaşlar Sales Rank'ı 100'dür. Genelde böyle bir Sales Rank'ı kolay kolay rastlayamazsınız. Bu çok güçlü bir satıcı. Biraz daha basit bir üründe inceleyelim Sales Rank'ı. Şöyle çok yorumu olmayan bir ürün seçelim. Mesela şu 738 yorumlu ürüne bakalım arkadaşlar. Bu ürünün Sales Rank'ına, yani satış geçmişine bakarsak bunu hemen aşağı inelim. Bakın Helium grafiği açılacak. Helium grafiği bizim ürünün satış geçmişini analiz etmek amacıyla kullanacağımız bir grafik. Ürünle ilgili fikir sahibi olmak için, ürünün satış analizini yapmak için önemli bir grafik arkadaşlar. Hemen şurada son bir yıla bastığımda bakın ürün genellikle istikrarlı bir satış geçmişi gösteriyor. Yani bu satıcı bilinçli bir satıcı. Sadece şurada bir kere stoksuz kalmış gördüğüm kadarıyla kısa bir süre. Bakın 8. ay civarında stoksuz kalmış. Ondan sonra aşağı yukarı sales rank arkadaşlar hep gördüğüm kadarıyla ortam olarak 5000 7000 civarında ilerlemiş. Yani bu ürüne ilgili şöyle bir yorum yapabiliriz. Bu ürün genelde düzenli satan bir ürün. Çünkü sezonal ürünlerde bu biraz daha dik oluyor. Mesela şu grafik yılın belli ayları değişkenlik gösteriyor. Peki bu ürün ne kadar süredir satışta? Hemen all time'a basıyorum arkadaşlar. Bakın buradan sales rank'tan görebiliyorsunuz. Bu ürün ilk sales rank'ı 2022'nin 6. ayında açılmış arkadaşlar. Bakın burada bir lansman sürecine girmiş ve aşağı yukarı burada oturtmuş. Yani Haziran'ın 24'ünde oturtmuş ürünü. Ne kadar? 5 Haziran. Arkadaşlar bu ürün yaklaşık bir aylık bir lansman sürecine girmiş ve bilinçli bir lansman yapmış. Sonrasında burada stoğu bitmiş. Sonrasında zaten hep güzel şekilde bir gelişim kat etmiş. Bir yıllık bir ürün. Başarılı bir ürün görünüyor. Bu arada güzel bir ürün fikri bulduk. Yani video özel denk geldi. Tabi bu ürüne bir sertifikasyon gerekli mi değil mi araştırılabilir. Bakalım ne kadar ciro yapıyormuş. Bakın 34.000 ciro yapıyor arkadaşlar. Bir yıldır piyasada olan bir ürün. Tamamen yani rastgele gezinirken güzel bir ürün bulduk. Bir yılda 34.000 ciroya ulaşmış ve kar marjı güzel bir ürün. Enteresan. Neyse bu videonun konusu sadece Amazon tanımaktı. Şimdi Amazon paneline geri dönüyorum. Önemli terimleri gördük. BSR'nin neden önemli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu gördük. Bestsellers amblemini gördük. Amazon Choice amblemini gördük. Kategorilere nasıl girildiğini gördük. Bu panelde bilmeniz gereken önemli birkaç detay daha var arkadaşlar. Ben onlara da değinip bu videoyu bitireceğim. Bestsellers amblemine bastığınız zaman arkadaşlar kategorileri kategorisel çerçevede görüp daha iyi analiz yapabiliyorsunuz. Hemen mesela buradan açıyorum. Bestsellers'a basıyorum. Bakın açılan sayfada yine bana kategorilerin geldiği kısım göründü. Buradan yine herhangi bir kategori seçelim. Mesela yine alışkanlık, Toys and Games'i açalım. Ya da buradan Home and Kitchen'ı açalım. O gözüme ilişti. Nerede bu? Home and Kitchen'e giriyoruz arkadaşlar.
Bakın Home and Kitchen'e girdiğimizde hani demiştim ya, en tepedeki kategori, ilk girilen kategori rekabetin en yüksek fazla olduğu kategoride. Zaten bakarsanız şu an en tepedeyiz. Yorumlar da korkunç. 257 bin yorum var. Yani kategori ne kadar temeldeyse, tepedeyse o kategoride rekabet o kadar yüksektir. Yani şu an böyle bir kategoriye girmek kolay kolay bizim altından kalkabileceğimiz bir şey değil arkadaşlar. Burada yapılması gereken gittikçe aşağılara inmek. Mesela hemen bir kategori daha aşağı giriyorum. Bakın yorumlar bu sefer ne oldu? Daha da düştü. Ne oldu? 30 bin yorumlara gelmeye başladık. Buradan bir kategori daha aşağı inelim arkadaşlar. Bakın ne oldu? Yorumlar bu sefer 4380'lere geldi. 1900'e geldi. Bakın yorumlar aşağı indik, ne kadar azalmaya başladı. Biz bu kategorileri ürün araştırma tekniğinde kullanacağız arkadaşlar. Daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi bestseller kategorisi önemli arkadaşlar. Bunu ürün araştırma tekniklerinde kullanacaksınız. Bir diğer burada değinmek istediğim konu, yine Amazon sayfasına giriyorum. Burada arkadaşlar Amazon Bestsellers'ı girdik. Sonrasında burada New Releases diye bir kısım var arkadaşlar. Bu New Releases kısmına bastığımız zaman Amazon'a yeni piyasaya girmiş, yakın bir zamanda piyasaya girmiş ve başarılı olmuş ürünleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da ürün araştırma kısmında bizim için önemli. Çünkü bir ürün piyasaya yeni girdiği halde belli bir başarı yakabiliyorsa bu o kategoride açıklar olduğu anlamına, rekabetin düşük olduğu anlamına gelebiliyor. Yani tabii ki o ürünün birebir aynısını yapamayız, yapmamalıyız bence, geliştirmek gerekiyor. Fakat bize fikir vermesi açısından bu New Releases kısmı çok iyi fikirler veriyor. Mesela hemen yine aynı şekilde şuradan bir kategoriye girelim. Nereye girelim? Kitchen and Dining'e girelim bu sefer. Bakın arkadaşlar zaten New Releases olduğu için zaten direkt yorumları düşük ürünler çıkıyor. Bakın direkt düşük ürünleri görmüş oluyorsunuz. Zaten ürün araştırmanın temel mantığında araştırdığımız zaman biz genellikle yorumu 100'den düşük olan ürünlere bakıyoruz veya 500'den düşük olan ürünlere bakıyoruz. Çünkü bu düşük yorumlu ürünler bizim de bu kategoriye girmemize elverişli olduğu anlamına gelebiliyor. Yani düşük yorumlu ve belli bir ciro yapmış olan ürünlerin arkadaşlar incelenmesi gerekiyor. İncelemeye değer. O yüzden bu New Releases kısmı bizim için oldukça önemli. Amazon Bestsellers kısmı oldukça önemli. Burada son olarak değinmek istediğim kısım arkadaşlar Amazon Basics. Bildiğiniz gibi Amazon'da satış yaparken Amazon kendi markasıyla da ürün üretiyor. Kendi ürünlerini de satıyor. Amazon'un kendi markaları da var. Bakın burada Amazon ürettiği ürünleri görebiliyorsunuz. Amazon'da kategorileri analiz ederken o kategoride Amazon olup olmaması da bizim mutlaka dikkate almamız gereken bir ürün. Mutlaka dikkate almamız gereken bir detay. Genel olarak Amazon'la alakalı şu an Amazon satıcı paneliyle alakalı söyleyeceklerim bunlar. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.